Karataş'ın Harbiş plajı. Doğu Akdeniz'in ve Adana'nın doğal güzelliğini koruyan en güzel deniz sahili burada. Karşımda Antik Magarsos kentinin tepeleri ve deniz sahili. 1 Mart 2013 tarihi. Uzayıp giden sahil plajı. Belki 20 kilometre uzunluğunda Türkiye'nin en güzel deniz sahili, doğal güzelliği burada bulunuyor. Adana, Çukurova, Karataş, Seyhan, Ceyhan nehirleri ve bu coğrafya dünyanın en güzel yaşanacak yeri. Şu an güneş batarken Karataş sahillerinde denizin dalgaları ve kumsallar bu kadar güzel gözüküyor.